Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Sizler için muhteşem fotoğraflar paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, HanKer çifti yine beraber şekilde görüntülenmiş oluyor. Ve sizler için HanKer çiftinden gelen çok romantik görüntüleri paylaşmaktayım. Birbirinden güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. HanKer çiftinden gelen çok romantik görüntüleri ben de sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.